Selamun aleyküm arkadaşlar. İşten geliyorum şu an. Biri buraya kapının önüne bak şu canı koymuş. Hayvan. Şuraya bak. Kafa mafa komple dönmüş. Ben şimdi ne yapacağım? Aa, Mardin'dir daha. Daha cicik. Salla baş olmuş hayvan. Neyse, iş başa düştü, yapacak bir şey yok. Burada bırakamam onu. Hadi gidelim eve. Yeki daniye berde vederi kapının önüne koymuş.
Hasta değil mi?
Kafası dönüyor hayvan, daha ciciktir, küçük. Allah Allah. Neyse. Bir doyurayım şunun karnını.
Herhalde baytar zannediyorlar onları.
He. <laughs> Öyle oluyor herhalde.
Ama
Ama hayvan şuraya baksana.
bu kapıya bırak.
Çok küçük bu.
Kapıya bırakıp
<laughs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Demek ki hayvanın şeyi bizim elimizde, yapacak bir şey yok. Allah bize göndermiş. Biz de üzerimize düşeni yapacağız. Tamam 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 babacık tamam. Ben oğlumu şimdi doyururum. Arkadaşlar hayvanın karnını doyurdum. Vitamini vitamini verdim. İnşallah iyileşir. <laughs> Biraz kafasını kaldırmaya başladı. Ya sen nasıl bunu buraya bıraktın? Ben anlamadım ya. Doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın bilmiyorum. Onu Allah biliyor ama. İnşallah doğru bir şey yapmışsındır. Kim bıraktıysa. Ha, küçücük. Mardin'dir ha. Ben yapamam zannettim, Mardin'miş. Belki de bir Allah bilir. Doydun mu oğlum? Doydun mu lan minak? Kafasını kaldırdı biraz. Tamam. İnşallah düzelir Allah'ın izniyle. Belli de olmaz. Doydun mu? Ee? <laughs> Tamam, düzelir galiba, öyle görünüyor. Fazla ürkütülmesin. Allah'ın izniyle düzelecek gibi görünüyor. Ama sallabaş olmuş hayvan. Kilosunu milosunu toparlarsa, sürekli boyun antrenmanı yaparsa. Kapının önüne bırakmış biri gitmiş. Ha bunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, küçücük bir yavru. Bir geldim kutunun içinde kapının önünde duruyor. Yem.
Bu ne?
Ha burada bizim kapının önüne bırakmış.
Gerçek.
Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse arkadaşlar, sabah devam ederiz.
Şeytan ya.
Demek ki beni tanıyan biridir. <laughs> Biraz kafasını düzeltti ama. Düzelecek inşallah. Bakalım, biz elimizden geleni yapar. Gerisi Allah'a kalmış.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Bir bakayım bu hayvana durumu nedir? Şunların yanına koydum. Bu hediye gelen güvercinlerin yanına koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Kafası çok dönük. Bir dakika bakayım şuna. Bismillah, bismillah, bismillah. Pesik. Pesik bakayım yemeğini şey yapmış mısın? Hayır. Neyse. Birazdan karnını doyururum. Şunları bir bırakayım. Benim kızımın durumu nasıl? Hadi kız oğlum hadi hadi hadi. Gel. Gel. Yağmur da yağmış. Yine de yağabilir. <coughs> Hadi. Yağmur yağacak yine ya. Şu hayvanları bir doyurayım. Gel. Hadi oğlum çık. Çık oğlum gel buraya. Eşek herif. İşin gücün serserilik.
Kara nakışlı yavru dışarıya çıkmak istiyor ha. E büyümedi ya. Oh. Ayağım çok ağrıyor. Acıktın mı lan? Şimdi yok. Gel. Yağmur bastı ya. Bu hayvanı kim bıraktı buraya acaba ya? <laughs> Yumurtalar gitti, yumurtalar, yumurtalar, yumurtalar son anda kurtardık. Aslatın tipi yumurtalar yalan oluyor. Bu acıkmış evet. Şurada biraz karışık. Dişimiz hala toparlayamadı kendini ya. Bu sefer geç kaldı. Şu İstanbullu yavrularla öbürlerine bir bakalım onların durumu nasıl. Dur oğlum dur. Yağmur bastı. <coughs> Bir pazarımız vardı, o da Allah rahmet eylesin. O da yalan oldu. Geçmiş olsun.
Neyse kuşlar biraz hava alsın. Onları yerlerine koy. Fazla da ıslanmasınlar. Şunu da şunlara vereyim. Belki o yavru da onlarla yer. O da geldi yemeği, inşallah yer. Kendi başına yerse var ya, düzelme ihtimali çok yükselir. Sadece biraz böyle bakacağım ne yapar, nasıl bir hareket sergileyecek. Normal yerken o da gelip yer. Hadi bakalım geldi. O da öyle yeme düşmemiş. Düzelir mi? Düzelme ihtimali var. Şuuru muru kendinde. Belki bir inşallah. Neyse sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Çok yağmur yağıyor. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.